O ne be? Kapıda böyle karşılanır ancak. Merhaba efendim. Nasılsınız efendim? İyiyim. Ben de iyiyim.
İyisiniz ama siz kışta denk geldiniz.
Kışa de öyle oldu be. Öyle oldu be annem be. Kolay gelsin, merhabayın. Şenlikli yere düşmüşüz biz ya. Hoş bulduk, hoş bulduk. O ne? Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? Nasılsınız? Hoş bulduk. Kolay gelsin. Dilimizi biliyor mu bu arkadaş?
Biliyordur herhalde. Bilmiyorum.
Efendim?
Evet.
Bağır biraz, duymaya kulaklarım.
Gelin olduğum için biraz naz yapıyorum.
Gelin. Kızım tamam, kız evi naz evi. Gelin biraz nazlı ol, acık sesin çıksın.
Evet. Tamam.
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 Bu arkadaş Danimarkalı mı? Bu sarı olan.
Yok yok. Yok, bizim köylümüz.
Nasıl sizin köylünüz ya? Baya Alexander gibi duruyor orada ya.
Bilmiyorum.
Kardeş ho!
Efendim?
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyi misin? İyiyim.
Sağ ol, iyiyim. Siz sormalı.
İyidir iyi. Sen nerelisin?
Ben mi?
He?
Rusya'dan gelmeyim.
Rusya'dan. Tutturamadık be, biz Danimarka zannetmiştik ama. Adın ne senin?
Sevgi.
Sevgi hanımefendi.
Evet.
Bugün nişan gününüz mü sizin efendim?
Evet. Evet.
Düğün ne zaman kısmet olursa?
Düğünün Nisan ayında.
<laughs> Gel hele sen de. Aleyküm selam.
Derdiniz hayırlı olsun bakalım.
Sağ ol. Sağ olasın. Efendim her köyde bulunur biliyorsunuz iş makineleri, özellikle kışları. Bu köyde de bu A, A abiyi iş makinesi olarak, esk-, eskavatör olarak, e, grader olarak besliyorlar. Değil mi? Sizin göreviniz kışın bu köy yollarını açmak.
Tabii böyle. Açma sen.
Maşallah bakıyoruz. Graderimizi tanıtalım. Kendisi yaklaşık iki beygir. Sizde var ya hakikaten kadınlar hamamı bir, nişanda hanımlar iki. Bıy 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 neyi tartışıyorsunuz, neyi çözemiyorsunuz?
Ay arkadaşımıza bir şeyler söylüyoruz.
Arkadaşınıza bir şeyler ne söylüyorsunuz? Geliyorum efendim, özür dilerim, affedersiniz. Ne söylüyorsunuz efendim?
Sevdiğim birisine varıyorum, çok mutluyum de diyoruz.
Kızım belki nefret ediyor adamdan, sana ne?
Ama seviyorum diyor.
Belki zorla verdiler kızı.
<laughs> Hayır, zorla değil.
Sana ne ayol? Allah Allah.
Arkadaşım olduğu için biliyorum.
Suflör müsün sen? Çok sevdiğim birine gidiyorum, mutlu olduğunu söyle. Bu da papağan gibi tekrarlıyor vallahi. Siz evli misiniz efendim?
Hayır.
Nişanlı mısınız?
Hayır.
Bekarsınız.
Evet.
Ha. Romanları okumuşsun okumuşsun şimdiye kadar, aşk romanlarını.
Evet.
Buradan tüyo veriyorsun.
Evet, anlatıyorum ona.
Neydi o Barbara Cartwright'ın şeylerini okumuşsunuz okumuşsun.
Evet.
Buradan tüyo veriyorsunuz. Var mı konuştuğunuz biri?
Evet var.
Var biri.
Evet.
Ne zamandır konuşuyorsunuz?
Bir yıldan beri.
Bana böyle havalı havalı söyleme şunu.
<laughs> Ay ya lütfen, çok utanıyorum.
Utanacak bir şey. Adamla bir yıldır konuşuyorsun, utanmıyorsun da. Biz benden utan.
Ama sizden utanıyorum.
Ben senin baban sayılırım.
Evet.
Baban yaşındayım. Kaç yaşındasın sen?
Ben mi? yirmi iki yaşındayım.
yirmi iki, babalığı tutturamayız da yine bir amcalık, abilik durumu olabilir.
Evet.
Nasıl oldu bu? Buralardan mı? Köyden mi?
Hayır, köyden değil. Biraz daha, daha fazla açık anlatmak istemiyorum. Ama babam görebilir.
Ailem biliyor mu? Baban bilmiyor mu?
Babam bilmiyor. Evet.
E seyredecek şimdi.
Ne bileyim ya. Bu kadarsını seyretti mi? Bir sorun çıkmaz.
Dur bari yüzünü kapatayım ben seni.
<laughs>
Siz efendim bekar evli?
Bekarım.
Bekar.
Evet.
Var mı öyle bir hanı?
Hayır.
Yok.
Hayır yok da.
Zor mudur köy yerinde?
Evet çok zor.
Yani biriyle konuşmak, etmek.
Ya evet çok zor ya yani.
Maazallah bacağını kırarlar.
Evet. <laughs> Kırarlar.
Kırmazlar be. E nasıl nasıl bulacaksın koca sende?
Yani düğünlere falan gittiğin zaman anca öyle.
Öyle mi olur?
Hı hı.
Düğünde sen süzüm süzüm oynarsın.
Hayır canım, karşıdan karşıya.
Öyle bak bakmak suretiyle yani.
Evet öyle bakarsın işte.
Öyle mi koca bulunuyor?
E başka türlü nasıl bulacaksın ki?
Hanımefendiler koca adaylarını sadece düğünlerden bulurlar.
Vallahi çok düğünde yapıyorlar. Bazen telefonda var ya, telefonda daha uygun geliyor bana.
Ya tanışıyorlar.
Tabii tabii. Tanışıyorlar, telefon ediyorlar.
Cep telefonuyla mı konuşuyorlar?
Cep dolur, ev dolur.
Evden olur mu ya? Babası aç. Alo.
Aa, onlar işin öylesi bilir.
Hilesini.
Tabii tabii.
Sen yapmışsın bayağı hile yengeyi alana kadar.
Vallahi bizim zamanda telefon yoktu.
Yoktu.
Evet.
Ne yaptın? Kukuma kuşu gibi evin önünde dikildin.
E, kum akışı gibi tabii dikildik.
Dikildin abi.
Aşık olduk. Seviyorum beni, seviyorum direktmen.
Nerede yenge hanım?
Benim yengenim.
Gel hele bir yenge hanım. Gel gel hele gel.
Gel buraya.
Gel hele gel.
Gel gel gel.
Sen ooo. Yengem uyuyorum be, adam diyor ki aşık oldum diyor. Seviyorum diyor. Hala seviyorum diyor. İlk günkü gibi seviyorum diyor.
Evet.
Seviyoruz ya birbirimizi.
Vallahi çok iyi ya. Kaç kaç yıllık evlisiniz?
Çok mutluyuz ya.
yirmi, yirmi yedi, yirmi yedi.
yirmi yedi.
Sen zor hatırladın. Biraz zor geçmiş galiba.
Ye-
<laughs> Ne yapayım?
Hayır, zor değil.
Allah.
Bak. Aşık görüyor musun bak? Yalan mı? Vallahi aşık.
Allah mutluluğumuzu bozmasın.
İnşallah. Sizin nasıl oldu efendim bu iş?
Bizim güzel. Çok güzel. Yani mutluyuz. Yani seve seve varıyoruz birbirimize.
Mutlu.
Onun için çok mutluyuz.
Annem kız emanet gidiyor.
Tabii.
İlk kız mı?
Hayır, üç tane.
Aman giderse gitsin boş ver daha o var onun istetmesi varmış be. Yedeği varmış. İlk defa mı gelin veriyorsunuz?
İlk defa.
Evlat ayrılmaz bir annem be.
Tabii evlat ayrılmaz.
Canım sen nesi oluyorsun gelinin?
Ben damadın sadıcı oluyorum.
Damadın sadıcı. Damat sadıçları böyle havalı mı dururlar iki gözüm?
Evet, havalı dururlar ki
Bir ayak şöyle diğer ayağın üzerinde.
havalı dururlar ki karşı tarafa gözdağı verelim. Yani şimdi damat falan kaçırma oluyor bizde.
Nasıl damadı niye kaçırıyorlar ki?
Ya işte adetlerde var böyle bir şey. Biz de gözdağı veriyoruz. Korkutuyoruz tabii. Böyle.
Sorma, bir ödüm patladı be. Yani bir gördüm. Yani hak harbi yani. Erol Taş duruşu bir. Sen iki yani. Süheyl Eğriboz gibi dur. Ödüm pat. Yani inan bak nasıl tırsın bak konuşamıyorum. Damat nerededir?
İstersen korkma yani.
Gel bakalım. Sırıtırsın tabii. Tabii öyle. Öyle sırıtırsın. Alırsın gül gibi kızı. Siz efendim nesi oluyorsunuz?
Ben damatın babasıyım.
Damadın babası.
Evet.
Ayıptır sorması. Niye ayıp olsun? Soralım lambadanak.
Sor.
Kaç para harcayacaksınız bu iş için?
Belli olmaz o. Kız evine bakar.
Bakalım.
Bakar.
Kaç para harcamaları lazım gelir?
İki milyar.
E vereyim hemen iki milyar, bırak kızı.
Ama şimdi altın, bilezik ona göre takılar takacaklar.
iki milyar.
Evet.
Ya siz düğün kızlar siz siz iki milyar harcayacaksınız.
Evet.
Ha, senden iki milyar çıkacak olan.
Evet.
Erkek tarafından kaç para çıkacak?
Onu bilemem.
yirmi milyarı geçer.
Geçer, geçmesi lazım.
Geçer.
Var mı yirmi milyar?
yirmi. Var.
Var. Var ki havalı havalı duruyor mu böyle?
Var yirmi. Tamam. yirmi milyar var.
Tabii, tabii. İyi, iyi maşallah.
Sağ olun.
İyi. Düğününüze de geliriz inşallah.
Buyurun. Bekleriz.
Siz efendim,
Ben gelin hanımın sadıcıyım.
gelin hanımın sadıcı, niye uzak duruyorsunuz?
E, kaçıracağım birazdan.
Ne yapacaksın?
Kaçıracağım.
Kimi kaçıracaksın?
Gelini.
Niye?
E, parayla geri vereceğim damada. Bağıracağım tabii. Öyle kız almak kolay mı?
Kaçırdığın zaman şey yaparsın.
Olur mu canım?
Burada nişanda kızı kaçırıyorlar. Sonra damattan para istiyorlarmış. Nasıl olacağını bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz.
Amanını yalel yalel, yandım yalel yalel. Amanını yalel yalel, yandım yalel yalel.
Uyu, uyu, uyu! Sadıç olacaksın.
Eyvah.
Puh! Yazıklar olsun sana. Senin adın ne?
Sana bakarken oldu ya.
Bana bakarken oldu tabii. Parayı üleşiriz bizler. Dön hele bir. İsmin ne senin?
Benim adım Salih.
Salih. Bundan sonra hiçbir damat Salih'i kendisine sadıç olarak almasın. Bir geline sahip çıkamıyorsunuz be.
Ama önüme gelirdi sen oradan ondan oldu.
Ne önümde geleceğim? Orada duruyordum ben.
Anlaştın mı yoksa?
Anlaşmadım. Geri saralım bandı. Kızın kaçırılma anını bir daha görelim. Saralım geri. Bir ol. Gülcan.
Amanını yalel yalel, yandım yalel yalel.
Şimdi bak orada görüyor musun? Kızın yanına böyle yavaşça yanaşıyorlar hocam. Kaptıkları gibi götürüyorlar. Anladın mı Erman hocam?
Evet.
Sen de buradan böyle armut gibi bakıyorsun.
Baktık hocam.
Gördün mü hocam? Ha, gördüm.
Evet.
Var mıymış benim bir kabahatim? Benim bir kabahatim yok.
Yokmuş hocam.
Sizin...
Damat, damatla bir şey konuşuyorduk herhalde o an orada.
Ben muhabbete dalmayacaksın kardeşim. Muhabbete dalmayacaksın.
Ya nasıl dalmasın?
Gitti. Gitti. Ne yapacağız?
Terleyeceksin işte, terleyeceksin.
Ne yap? Şimdi ne yapacağız?
İşte parayla geri alacağız.
E, alırsın. Beni hiç ilgilendirmez. Zaten üzerinde para yok. Al bakalım.
Aç kapıyı. Verin gelinimizi.
Oldu. Emrin olur. Bak. Verin gelinimizi. Oldu.
O kadar kötü şey durdu şöyle dalalım.
Sen bakkaldan sana ekmek vermezler böyle istersen be. Bağırma kız sen de içeride.
Neyle açılıyor? elli mi? Ne ellisi? Elle mi açılıyor?
<laughs>
Elle açılmıyor bu.
Barikat kurmuşlar sevgili seyirciler. Gelin hanım şu an kayıp. Ben derim ki hiç bu tür hadiselere gerek yok. Hazır kızı da kaçırmışlar. Dağılalım gidelim. Ne yapacağım kızı alacağım da geri tekrar be. Hadi be. Gidelim ya.
Kız almayınca gitmiyoruz.
Böyle horozlu horozlu konuşma bana. Yalvarırsın böyle.
Beş olur mu?
Ya zaten yok ya. on olsun hadi.
Bu sadıçla içerideki gelinin sadıçı anlaşacak da kız çıkar. Ölme eşeğim ölme. Bağırma, anladık. yirmi milyon. yirmi diyor, yirmi.
yirmi mi diyor?
yirmi. elliden açtı kapıyı. yirmiye ver.
Ya yirmi de ver kalsın canım.
İyi.
E herhalde canım yani.
Gönül, gönüller olsun galiba.
Tabii tabii ki.
Al hadi aç. Al. Para göz senin. Aha.
Haklı haklı. Damadın babası.
Yandı damat.
Bir de biz mi?
Geç bakalım. Damadın babası burada zaten.
Damadın babası geldi. Tamam vereyim bir tane bilezik.
Sen de dur be, bir pazarlık et be.
Gerek yok pazar ya. Vereyim gitsin bileziği alsın ya.
Veren gitsin bileziği de kaç para bilezik?
üç yüz milyon ya.
üç yüz. Aman ver gitsin.
He.
Nerede bilezik?
Bilezik cebimde.
Bilezikler burada. Gelin alın.
Bana verin, ben de size gelini vereyim.
Annem sen bir gel hele şöyle. Sen bir gel hele şöyle. Bilezikler burada. Al. Gel al. <laughs> Efendim ne oldu?
Aç kapıyı. Ver gelinimizi.
Yapma ya. Yapma ya. Allah Allah.
Kapıyı kırarız yoksa.
Neyi kırıyorsun sen be? Neyi kırıyorsun sen be? Bu kapıyı kırıla, kırabilirler mi bu kapıyı? Gelin gel hele gel. Anlaşabiliriz.
Ne istiyorsun?
Ya kapıyı bir açın. Çekilin kapının etrafından. Çekilin kapının etrafını boşaltın. Gel kızım. Açın etrafı. Aç. Güvenli olduğundan emin olmalıyım. Kızın sadece yüzünü göstereceğiz. Sadece yüzünü göster. Gördünüz, kızınız sapasağlam. Gelin elimizde. Gelini kaçırdık sevgili seyircilerimiz. Fakat buradakiler keçileri kaçırmak üzereler. Çünkü nişan merasimi giderek uzuyor. Gelin elimizde. Dilerseniz sesini de dinletebiliriz. Gel kızım. Baba beni kurtar diye bağır.
Babacığım beni kurtar, çok zor durumdayım.
Dur kız, babandan para almayacaktı. Sen yanlış yanlış. Ee, kayınbabacığım kurtar beni, çok zor durumdayım de.
Kayınbabacığım beni kurtar, çok zor durumdayım.
<laughs> Duydunuz değil mi? Kızın
Alçak herif. İşbirliği mi yaptın?
işbirliği yaptım. Hayır, kafayı kullandım. Oradan bilezikleri hamuduyla hamuduyla götürüyorlar, yirmilikleri. Oğlanın sadıcı gelsin.
Geldik, buradayız zaten.
Canım bir yirmi kağıt ver de seninle işimiz erken bitsin. Nişanı da uzatmayalım fazla.
Allah gözümü gözümü.
Öyle beddua ile olmaz. yirmi kağıt vereceksin. Artık on, on, on bir kağıdını da kabul etmiyorum senin. Öyle yok.
Al kardeşim, al al. Al.
Fazla fazla verin, hadi alın beni.
Buyurun.
Çabuk fazla fazla verin, alın beni. Hadi benim kayınpederim nerede?
Hani bu kızın kayınpederi?
Burada.
Ee, bilezik mi vermiştin sen sadece?
Evet.
Alalım o bilezikleri. Bir tane bilezik. Hayatta göremezsin gelini.
Bilezik sana verdik ki biz ya.
Bileziği bana verdin ama ben de onu şey verdim. E, gelinin serd serdicine verdim ben.
E kaptırmasaydın.
Neye kaptırmasaydın?
E sen vermemişsin kendine.
Sen de gelini kaptırmasaydın.
Ben bileziğimi veriyorum, gelinimi istiyorum.
Alalım bileziği, gerisi kolay.
Ben gelinimi istiyorum.
Gelini veririz.
Hayır.
Önce bilezik.
Bizi oynatıyorsunuz.
Kusura bakmayın, görüşmek üzere. Hadi haftaya görüşürüz. Buyurun.
İki bilezik oluyor, gelin istiyorum.
Efendim? İki bilezik veriyorsunuz.
Gelini veriyorum, gelinimi istiyorum.
Alalım lütfen.
Hayır, önce gelin.
Alalım, alalım. Önce gelin değil. Yemezler.
Ben de seni yemem.
<laughs> Efendim? Ee, yarısı peşin, yarısı gelini teslim ettikten sonra.
Tamam.
Sen gel, gelini alırsın. Aslında ben size bir şey söyleyeyim mi? Gelini herkes kaçırır. Esas mesele kayınvalideyi kaçırmakta. Bırak! Bırakın beni! Bırakın! Annem gir içeri! Gir.
Nare esvap yıkıyor, nare köpük taştan akıyor, nare naremin kaşı gözü, nare.
Ya biz yanlış kayınvalideyi kaçırmışız ya. Bu kızın anası değil mi bu? Hay Allah ya. Takas, takas ediyoruz. Takas, rehine takası. Damadın annesi gelecek. Ge- gelinin annesini salarız öyle bir durumda. İzzet.
Evet.
İzzet.
Evet. Burada burada.
Eşin elimizde.
Evet.
Para ver de şey yapalım, e, salalım. Nişanınızı da bölmeyelim. Hadi benim iki gözüm. Hadi benim iki gözüm.
Kaç para alacaksın sen?
Vallahi bilmiyorum. Gelini kaçırdılar. Üç bilezik, yirmi yirmi kırk kağıt. Yani bir de düşün kayınvalide kaçırılmış. Hesap sende. Yap hesabını gel.
İyiyim, merak etmeyin beni.
Ben, bana çok iyi bakıyorlar. Çorba veriyorlar her gün bana.
Bana çok iyi bakıyorlar. Etli çorba veriyorlar.
Etli mi bir de veriyormuşuz?
Evet.
Sen de amma masraflıymışsın be. Abicim, yenge hanımı duydunuz. Her gün etli çorba veriyoruz. Bir etli çorbanın bugün maliyeti elli milyon lira. En azından çorba parasını kurtarmamız lazım. elli milyonu toparlayın, bu işi bağlayalım. Yoksa bir daha bu kapıya gelmeyin. Anladınız mı?
Olur be. Olur be. Seni mi kıracağım be?
Dur verme hemen. Nereye veriyorsun ya? Kapatacak şimdi kapıyı.
Abi.
Kapatayım mı ya?
Beşi sen alırsın canım. Tamam. Hadi hadi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ya bu rehine almak ne kadar zor işmiş ya. Yenge sanki her gün kaçırıyorlar seni de. Bir çıkış var oradan. Pardon. İnsan bir kurtuldum yaşasın seviniyorum falan der ya. Ya ben hep söylüyorum. Hep söylüyorum erkeklere. Oynamayı öğrenin. Öğrenin diyorum oynamayı. Yarın öbür gün nişanın olur, düğünün olur, evladının sünneti olur, yakın bir arkadaşının düğünü olur, nişanı olursa oynamak zorunda kalırsın. Böyle kalmazsın yani. Bu nasıl bir oyun? Gel Allah aşkına ya. Gel, gel hele bir gel. Gel hele, affedersiniz. İlk, ilk Danimarkalı kaptırdın gidiyorsun sen. Alexander kaptırdın sen ya. Canım bak böyle bir şey yok ya. Böyle bir yani bu senin sünnetin değil. Sünnet bitti. Sünnet oyununu bırak artık. Bu bu nişan nişan oyunu bu ya. Bu nedir? Öğreneceğim bu işleri ya. İlla göz öğrenemedim bak çal.
Öğrenemedik işte bak.
Çal Alexander.
Çal ikimiz oynayalım. Sen bize yardımcı olsana.
Olalım. Olalım, olalım.
Benim arkadaş aldı.
Şöyle bir kalça dışarı hafif. O, kardeşim oynayacaksın hafif bir dışarı. Göğüs hafif bir şöyle bir şöyle bir bıngıldak bir ha bir bir göre gel bakayım sen bir yerine. Gel bir. Şöyle bir dur bakayım şöyle. Şöyle bir başla bakayım şöyle. Alttan. Bak hala böyle robotu. Kardeş breakdance yapmıyorsun ya. Oyuna bas oynuyorsun burada ya.
Ah kırmızı kırmızı doğdu şafak yıldızı. Ah kırmızı kırmızı doğdu şafak yıldızı. Doğmaz olsun şafak yıldızı, bulamadım şu kızı. Sokaklarda sürünüyor annesinin bir kızı. Ah kırmızı kırmızı doğdu şafak yıldızı. Ah kırmızı kırmızı doğdu şafak yıldızı. Doğmaz olsun şafak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.